Abi yalan söylüyor.
Edinilen bilgiye göre olay Merkez Sarıçam ilçesine bağlı Buruk Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre bir vatandaş Ramazan Bayramı'nın birinci günü yakınlarının kabirlerini ziyaret etmek için Buruk Mezarlığı'na gitti. Vatandaş otomobilini yol kenarına park edip mezarlığa gitti. Bu arada otomobil yanına gelen Nesrin Bey ise camı kırıp hırsızlık yapmak istedi.
Abla sus.
Abla sen de tutsana. Gir.
Mezarlık etrafında bayram nedeniyle önlem alan Adana Emniyet Müdürlüğü Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekipleri kadını fark edip suçüstü yakaladı. Yakalanan Nesrin B polise mukavemet etti. Polis şüpheliyi kelepçe takarak etkisiz hale getirmek istese de kadın polislerin ellerini ısırıp kurtulmak istedi. Bunun üzerine polis kadını güç kullanarak etkisiz hale getirdi.
Yalan söylüyor ablacığım, yalan. Allah korkusu varsa yukarıda bayram. Bir gün bayram Allah korkusu varsa günahımı alma.
Kadın buna rağmen hırsız olmadığını öne sürerek polise mukavemet etmeye devam etti. Bu anlarsa saniye saniye görüntülendi. Gözaltına alınan Nesrin B. emniyete götürülürken yapılan GBT sorgusunda ise 10 ayrı hırsızlık olayından 19 yıl 15 gün kesinleşmiş, hapis cezasıyla arandığı belirlendi. Şüpheli kadın ifadesinde hırsızlık yapmadığını iddia etti. Nesrin B., polise mukavemet gösterme, hırsızlık girişimi ve mala zarar verme suçlarından adliyeye sevk edildi.
Kalbi karımın üstündesin.
Yardım eder misiniz kardeşim?
Abi.
Polis, polis.
Abi. Karımın üstündesin. Abi.